Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Akbank'ın temel ve teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu sitede yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bilgiler sadece kişisel görüştür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizden başlayacak olursak arkadaşlar şöyle küçültelim öncelikle bir uzun vadeli olarak şöyle günlük bazda bir bakmak istiyorum. Burada göründüğü gibi arkadaşlar dip seviyeye kadar düşmüş, tekrardan yukarı ve şu anda hemen hemen yine diplerde olduğu yorumunu yapabiliriz. Fiyat hareketlerine bakacak olursak şöyle birazcık daha büyütelim. Fiyat hareketlerinde arkadaşlar yine dediğimiz gibi tepe seviyeden şöyle aşağıya doğru sert bir düşüş yapılmış ve o sert düşüşü arkadaşlar şu kısımda kırıldığını görebiliyoruz. Şöyle şurayı göstereyim. Göründüğü gibi arkadaşlar burada neredeyse 3 noktaya temas ediyor ve artık 4. noktada kırılım meydana geliyor arkadaşlar. Düşen trend yukarı yönlü kırılıyor ve yükseliş sinyalinin başlayabileceği yorumunu da yine yapabiliriz. Tabi teknik analiz göstergelerimize de birazdan bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada hareketli ortalamalara bakacak olursak şurada arkadaşlar yukarı yönlü kırılım meydana geldikten sonra fiyatların yükseldiğini görüyoruz. Zaten mavi olan çizgi yani 50 periyotluk hareketli ortalama 200 periyotluk hareketli ortalama olan turuncu çizgiyi yukarı yönlü keserse arkadaşlar yükselişe başlayabileceği yorumunu, aşağı yönlü kırarsa da düşüşe başlayabileceği yorumunu yapabiliriz. Burada da arkadaşlar şu anda da şu bölümde kırılım meydana gelmiş. Fakat dikkatli bakacak olursak ne demiştik? Aşağı yönlü kırılırsa düşüş başlayabilir demiştik arkadaşlar. Kırıldığı yerin şöyle birkaç gün üstünden alacak olursak neredeyse %15'lik bir kar var arkadaşlar. Yani teknik analizimizde her şey arkadaşlar garanti olmayabiliyor. Göründüğü gibi burada aslında düşeceği sinyalini vermiş bize fakat fiyatlar yükselmiş. Burada bunu görebiliyoruz. Aroon indikatörümüzden indikatörleri incelemeye başlayalım. Burada arkadaşlar yine o tarih civarlarında hemen hemen yani birkaç hafta sonra olabilir. Bir yukarı yönlü kırılımın meydana geldiğini görüyoruz. 6-7 Mayıs civarlarında ve yükseliş sinyalini vermiş arkadaşlar burada. Bu tarihten itibaren de sürekli olarak yükselmiş. Hala yükselişe devam edebileceği yorumunu Aroon indikatörüne göre şu an yapabiliriz. Çünkü herhangi bir aşağı yönlü kırılım meydana gelmemiş. Eğer mavi ve turuncu çizgi birbirine yaklaşırsa arkadaşlar o zaman belki kırılımın meydana gelebileceği yorumunu yapabiliriz. Aynı zamanda turuncu çizgi mavi çizgiyi aşağı yönlü kırarsa da düşüş trendinin başlayabileceğini ya da fiyatların düşebileceğini yorumunu yapabiliriz. Aroon indikatörünü kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde RSI indikatörümüze bakalım. Şöyle hemen 50 seviyesine yakın bir noktayı da işaretleyelim. Burada arkadaşlar uzun bir süredir şöyle gösterelim. Uzun bir süredir arkadaşlar 50 seviyesinin hatta şu 30 ile 70 seviye arasında olduğunu söyleyebiliriz. Şu civarlarda arkadaşlar 20 Mart civarlarında, 25-30 Mart civarlarında 30 seviyesinin altına düşerek alım sinyalini vermiş RSI. Zaten bu tarihten itibaren de arkadaşlar yükseldiğini söyleyebiliriz. Burada yükseldiğini de görebiliyoruz. Burada arkadaşlar 30 seviyesini yukarı yönlü kırdığı için önce 50'ye gitmesini bekleyebilirdik. Zaten 50'ye de gitmiş. 50'yi kırdıktan sonra da geriye doğru ufak bir RSI'de söylüyorum. Geriye doğru ufak bir pullback yapsa da tekrardan 50 seviyesine 70 seviyesine kadar çıkmayı başarmış arkadaşlar. Şimdi burada aşağı yönlü bir eğilim meydana gelmiş. Eğer bu eğilim arkadaşlar önümüzdeki gün RSI değeri arkadaşlar 50 seviyesine düştüğü zaman eğer aşağı yönlü kırılırsa ve 30 seviyesine kadar giderse arkadaşlar fiyatların aşağı banda kadar düşebileceği yorumunu yapabiliriz. Fakat burada 50'ye kadar gerileme olursa arkadaşlar yani 5.23 seviyelerine kadar geri fiyatların düşebileceği yorumunu yapabiliriz. Dediğimiz gibi eğer 30 seviyesi de özür diliyorum 50 seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa ve RSI değeri 30 seviyesine doğru gitmeye başlarsa burada arkadaşlar fiyatların belki 5.23 desteğini aşağı yönlü kırıp belki 4.68'e kadar gitme ihtimali de var. Tabii ki bunlar sadece ihtimal, biliyorsunuz teknik analizde ihtimallerin fazla olduğunu her zaman söylüyoruz. RSI'da da yorumlarımızı yaptıktan sonra kapatıyoruz ve hızlı bir şekilde MACD indikatörümüze bakacağız. MACD'de yine uzun bir süredir yükseliş trendinde olduğunu söyleyebiliriz. Yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Şu anda arkadaşlar hala yükselişe devam edebileceği yorumu bu grafiğe bakılarak yapılabilir. Fakat aşağı yönlü kırılımların meydana gelmesi halinde düşüş sinyali olarak algılayıp fiyatların düşüş eğilimine geçebileceğini arkadaşlar söyleyebiliriz. Bu yorumu burada yapabiliriz MACD indikatörüne göre ama şu anda yükseliş eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz. MACD'yi de kapattıktan sonra son olarak arkadaşlar stokastik indikatörümüze bakıp aylık periyotlara geçeceğiz. Stokastik indikatörde arkadaşlar aşağı yönlü kırılımın meydana geldiğini görüyoruz. Diğer indikatörlerde yükselişin devam edebileceği yorumumuzu yaparken arkadaşlar yorumlarımızı yaparken bu kısımda aşırı satım bölgesinde, özür diliyorum aşırı alım bölgesinde arkadaşlar bir kırılım meydana gelmiş ve bu kırılım arkadaşlar şöyle bakacak olursak henüz yukarı yönünde bir kırılım meydana gelmemiş. O yüzden bunu düşen trend olarak arkadaşlar algılayabiliriz. Fiyatların düşebileceği yorumunu yapabiliriz bu tarihten sonra. Yine önümüzdeki günlerde incelemelerimizle arkadaşlar zaten daha iyi yorumlar, diğer indikatörlerimizde eğer sat sinyalleri verirlerse daha iyi olarak yorumlarımızı yapmış olacağız. Stokastikte de arkadaşlar şu anda düşüş eğilimine geçtiğini söyleyebiliriz. Günlük periyottaki yorumlarımızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi Bir aylık grafikteki yorumlarımıza yapacağız. Yani aylık grafikteki uzun vadeli olarak yorumlarımıza geçeceğiz. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar aslında yani sürekli yükselen ya da sürekli düşen bir şirket olduğunu burada söyleyemeyiz. Çünkü göründüğü gibi fiyat bazında söylüyorum arkadaşlar. Şirketin değeri tabii ki yükseliyor olabilir. Şu anda teknik analize göre konuşuyorum. Teknik analizde fiyatın arkadaşlar göründüğü gibi 8 seviyelerine çıkıp tekrardan 4 seviyelerine düşmüş. Tekrar 8, tekrar 4 derken yani inişli çıkışlı bir fiyat hareketi olduğunu söyleyebiliriz. Bu kısma bakacak olursak eğer son kısma yine arkadaşlar hemen hemen 7 seviyelerine değdikten sonra yine 4 seviyelerine değmiş ve 4 seviyesini zaten uzun yıllardır aşağı yönlü kırmıyor göründüğü üzere ve tekrardan yükseliş eğilimine geçmiş. Aylık periyotta stokastik indikatörümüze bakacak olursak arkadaşlar stokastikte yukarı yönlü kırılım meydana gelmiş aşırı satım bölgesinde, yani yükseliş eğilimi olarak algılayabiliriz buradaki kırılımı. O yüzden arkadaşlar fiyatların tekrardan 6 liralara 7 liralara kadar çıkmasını bekleyebiliriz buradaki fiyat hareketlerine göre. Aylık periyot aralıklarındaki yorumlarımızı da yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi teknik analizimizdeki yorumları bitiriyoruz. Artık temel analize geçeceğiz. Temel analize Halk Yatırım'ın scorecard sitesinden incelemeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle aşağıya doğru indiğimiz zaman burada PDDD oranlarını göreceğiz. Evet, burada görüyoruz arkadaşlar fiyat kazancı 4, PDDD'si 0.45. PDDD neydi arkadaşlar? Her şirketin ederiydi ve her şirketin ederi 1'dir. Yani buradaki PDDD'ye bakacak olursak arkadaşlar fiyat arkadaşlar ederinin hemen hemen yarı fiyatından işlem görüyor. Yarısından işlem görüyor. Yani buradaki şu an fiyata bakacak olursak 5.47 ama aslında 2 ile çarptığımız zaman burası arkadaşlar hemen hemen 11 liraya kadar çıkacak. İşte 10 lira 94 seviyelerine kadar çıkacak. Yani PDDD'si yükseldikçe fiyatının yükselebileceği yorumunu yapabiliriz. Çünkü arkadaşlar ne demiştik? PDDD şirketin ederidir. Birazdan yıllık bazda da PDDD oranlarına bakacağız. Fiyat kazanç oranının zaten çok iyi bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi aşağılara doğru iniyoruz ve burada takipteki kredileri olsun, komisyon gelirleri, giderleri vesaire bunları görebiliyoruz. Burada yine net faiz gelirlerini vesaire görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sağa doğru kaydırdığımız zaman burayı burada net karlarını görebileceğiz en sağ tarafta. Diğer hisselerde arkadaşlar böyle değil. Fakat bankaların analizlerinde böyle krediler, komisyon giderleri, gelirleri ya da mevduatlar olduğu için burada arkadaşlar en sağ tarafı koymuşlar net karlarını. Şöyle çeyreklik bazda yıl yani dönemlik bazda bakacak olursak arkadaşlar burada dönem bazlı hemen hemen artışlar azalışlar olmuş. Son iki dönemde de gayet güzel karlar açıkladıklarını söyleyebiliriz. Burada öz sermayelerine bakacak olursak öz sermayelerini yıldan yıla dönem dönem artırdıklarını söyleyebiliriz ki bu çok iyi bir şey arkadaşlar. Öz kaynaklarını arkadaşlar sürekli yükselten bir şirketin gelişen bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi tablomuzu sol tarafa doğru çekip aşağıya ineceğiz arkadaşlar. Şöyle bu arada kredilere bakacak olursak takipteki kredilere yine yıldan yıla takipteki kredi sayısının da arttığını söyleyebiliriz burada. Net ücret komisyonları arkadaşlar o kadar fazla artmasa da yine gayet güzel seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradaki yorumlarımızı bitirdik. Aşağıya doğru karlılığa doğru iniyoruz. Burada sermaye yeterlilik oranı 21 arkadaşlar. Bunu internette araştırıp bulabilirsiniz. Bankaların sermaye yeterlilik oranının 8'den yüksek olması gerekiyormuş arkadaşlar. Burada zaten 21 oranında olduğu için gayet güzel bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Burada yine net kar büyüme oranını ve öz sermaye karlılıklarını da görebiliyoruz. Öz sermaye karlılıkları geçmiş dönemlere göre arkadaşlar düşüş göstermiş. Fakat son döneme göre de ufak bir artış var. Yıllık bazlı arkadaşlar son döneme göre ufak bir artış var. Tabii ki bunlar olumlu bir şey, karının yükselmesi, ama geçtiğimiz dönemlerde yani 2017-2018 dönemlerinde yüksek seviyelerdeyken bu dönemlerde düşmüş. Karlılık oranlarında da yine yorumlarımızı yaptık. Şimdi çarpanlara iniyoruz. Çarpanlarda arkadaşlar öncelikle kredi mevduat oranından bahsetmek istiyorum sizlere. Kredilerin mevduatlara bölümünün yüzle çarpımı ile bulunan bir sonuç arkadaşlar. Kredi mevduat oranını yine internette araştırarak bulabilirsiniz. Videonun uzun olmaması açısından ben videoda göstermiyorum arkadaşlar ama kredi mevduat oranının da 100 seviyesinin aşağısında olması gerekiyormuş arkadaşlar. Çeşitli kaynaklarda yine farklı söylemler var. Fakat kredi mevduat oranının 100'den düşük olması bankalar için iyi bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Burada da arkadaşlar zaten hemen hemen hiç 100'e çıkmadığını söyleyebiliriz. Sadece 2018 ve 2017'nin sonlarına doğru arkadaşlar 100 seviyelerine kadar çıkmış. Fakat bu dönemlerde 88'e kadar düşmüş. Bu da gayet iyi bir şey. PDDD ve fiyatını oranlayacak olursak arkadaşlar geçmiş yıllara bakalım. PDDD'si 1 iken 7.86'ymış göründüğü gibi ve PDDD'si 50 seviyelerine düştüğü zaman da 5.46 seviyelerine düşmüş. Yani PDDD'si düşerken fiyatı da düşmüş arkadaşlar. O yüzden gelecek dönemlerde PDDD'si yükseldiği zaman fiyatının da yükselebileceği yorumunu yapabiliriz. Zaten önümüzdeki dönemlerde arkadaşlar bankaların birazdan sektörel analizde de göreceğiz. Hepsinin PDDD oranları düşük. Yani hepsi ederinin altında işlem görüyor. Çarpanlara da baktıktan sonra arkadaşlar artık scorecard sitesini kapatabiliriz. Burada Halk Yatırım'ın kantitatif analizinden incelemelerimize devam edeceğiz. Zaten net karlarını vesaire bunları söylemiştik sizlere. Aşağıya iniyoruz ve burada teknik analiz göstergelerini görüyoruz arkadaşlar. Burada hareketli ortalamalar olsun, momentum, RSI ve MACD'de alım sinyallerini ya da alış pozisyonlarını koruduklarını bizlere söylüyor. Buna nazaran Commodity Channel Index ve stokastik indikatörlerinde de sat sinyalleri verdiğini bizlere söylüyor arkadaşlar. Burayı da fikrimiz oluşması açısından sizlere göstermek istedim. Şimdi aşağıya sektörel analiz kısmına iniyoruz. Burada sektörel oranlar banka demiş arkadaşlar. Akbank göründüğü gibi en üstte, PDDD oranı diğer yani sektöre göre arkadaşlar aslında sektörün biraz üstünde. Fakat edere bakacak olursak ederin yarısından işlem gördüğü için gayet iyi bir değerde olduğunu PDDD'sini söyleyebiliriz. Yine İş Bankası olsun, Yapı Kredi, Vakıfbank ya da Türk Sanayi Kalkınma Bankası olsun arkadaşlar. Hepsinin PDDD'si düşük. Bu yüzden fiyat kazanç ve kredi mevduat oranlarından karşılaştırmalarımızı yapacağız. Yine burada fiyat kazanç oranının sektöre göre hemen hemen arkadaşlar ufak bir seviye olarak yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Fakat kredi mevduat oranında Akbank'ın buradaki şirketler arasında arkadaşlar şu anda en iyisi olduğunu söyleyebiliriz. Sektörel analizimizi de bitirdikten sonra arkadaşlar şimdi burayı da kapatabiliriz artık ve son olarak iş yatırımdan karlara zararlara bakacağız arkadaşlar. 4 yıl boyunca iş yatırımın analiz sitesindeyiz şu anda. 4 yıl boyunca 2018'den beri arkadaşlar karlarına, net dönem karlarına bakacağız. Şöyle aşağılara doğru iniyorum. Burada arkadaşlar net dönem karı zararına bakacak olursak 2018'den 2020'nin birinci çeyreğine kadar çeyreklik bazda arkadaşlar, yani yılların ilk çeyreğinde düştüğünü söyleyebiliriz. Fakat 2021'in birinci çeyreğinde 2 milyar liralık bir karları olduğunu da yine burada söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten bir ay önce çektiğimiz videoda piyasaya verdikleri pandemi döneminde kredilerin ne kadar fazla olduğundan da bahsetmiştik. Bunların geri dönüşleriyle arkadaşlar şirketin net karının artabileceğini söyleyebiliriz. Burayı da fikrimiz oluşması açısından sizlere göstermek istedim ve burayı da kapattıktan sonra yine geldik grafik ekranımıza. Bu videomuzda sizlere Akbank'ın hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.